Arkadaşlar merhaba. Harp Okulları ek çağrılarının 4. gününde sizlerle beraberiz. Vakit kaybetmeden bugünkü çağrıları inceleyelim. Hava Harp Okulu bugün kaydı 11 aday daha çağırdı. ADP sırası 1170'e geldi. Hava Harp Okulu İstikam sınıfı yeni aday çağırmadı arkadaşlar. 368'de beklemekte. Deniz Harp Okulu bugün kayda 38 aday daha çağırdı. ADP sırası en son 1438 oldu. Sahil Güvenlik bugün kayda bir aday daha çağırdı ve Sahil Güvenlik'te de ADP sırası 496'ya yükseldi. Kara Harp Okulu'na baktığımızda ise sayısal puan türünde bugün kayda 90 adayın çağrıldığını görüyoruz. ADP sırası 1917'ye çıktı. Eşit ağırlık puan türünde bugün kayda 29 aday daha çağrıldı. Eşit ağırlık puan türünde de ADP sırası 1162. Sözel puan türünde bugün kayda yeni aday çağrısı yapılmadı arkadaşlar. 202'de beklemekte. Kadın adaylara bakalım. Bugün arkadaşlar kadın adaylarda kayıt çağrısı yapılmadı. Dünkü açıklanan sıralamalarda beklemekte. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde 1-2 aday daha çağrılabilir. Özellikle Kara Harp Okulu sayısal puan türünde. Bunun haricinde çok büyük ciddi artışlar beklemiyoruz artık. Erkek adayların çağrılarını genel olarak değerlendirdiğimizde Hava Harp Okulu'nun arkadaşlar artık aday çağrılarını azaltacağını belirtmiştik. Muhtemelen bugünden sonra da yine bu çağrılar durma aşamasına gelecek. İstikam sınıfı zaten şu an hala duruyor arkadaşlar. Bunda bir yükselme durumu söz konusu değil. Deniz Harp Okulu önümüzdeki 3 gün içerisinde çağrılara devam edecek. Okulda kontenjanda boşluk olduğunu biliyoruz. Bu kontenjan durumu da bugün kayda çağrılan adayların tutumuna göre dolacak ya da tekrardan aday çağrısı yapılacak. Sahil güvenlikte kontenjanlar dolmaya devam ediyor. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar sahil güvenlik için bir şey söylemek biraz zor. Kara Harp Okulu sayısal puan türünde aday çağrıları devam edecek. Gördüğünüz gibi bugün 90 kişilik bir aday çağrısı yapıldı. Önümüzdeki 3 gün içerisinde de boş kalan kontenjanlar hızlı bir şekilde doldurulmaya çalışılacak. Çağrılan aday sayısının 90 olması sizin gözünüzü korkutmasın. Kontenjanda boşluk olması durumunda bir anda 200-300 aday çağrısı da yapılabilir. Eşit ağırlık puan türünde ise aday çağrısı biraz daha az ilerliyor arkadaşlar. Genelde eşit ağırlık puan türünden tercih yapan adaylar Kara Harp Okulu'na kayıt yaptırıyor. Ondan dolayı da gördüğünüz gibi çağrılan aday sayıları 29-30'larda gidip geliyor.
Aslında eşit ağırlık puan türündeki aday sıralaması Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'ndaki sıralamayı da etkiliyor arkadaşlar. Şöyle, genelde Kara Harp Okulu eşit ağırlık puan türüne başvuru yapan adaylar aynı şekilde Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'na da başvuru yapıyor. Dolayısıyla eşit ağırlık puan türündeki kontenjanların çabuk dolması, okula çağrılan aday sayısının az olması, ADP sıralamasının daha erken kapanması, Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda daha fazla aday çağrılacağı anlamına gelebilir. Son olarak Kara Harp Okulu sözel puan türünde aday çağırmayı artık durdurduğunu söylemiştik. Okulda bırakanlar oldukça arkadaşlar bu adayların yerine yeni aday çağrıları da yapılacaktır. Çağrıların bitmesine 3 gün kaldı. Buradaki çağrılar ayın 6'sına kadar devam edecek. Okullardaki kontenjan boşluğuna göre de arkadaşlar gün içerisinde 2-3 çağrı yapılabilir. Özellikle ayın 5'inde ve ayın 6'sında aday çağrıları yoğunlaşacaktır. Temennimiz son güne bırakılmadan kontenjanların doldurulmasından yana. Harp okulları çağrılarından sonra da Astsubay Meslek Yüksekokulu çağrılarıyla devam edeceğiz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videonun yorum kısmına sabitlemiş olduğum puanlarla ilgili formu doldurursanız sevinirim. Bu form bizim için önemli. Önümüzdeki yıl size daha kaliteli içerikler oluşturabilmek adına bunu mutlaka doldurun. Yarın yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize başarılar.